Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir yere gideceğim. Neresi olduğunu şimdi söylemeyeyim. Ve şaşırılır ki hava güneşli. Çok mutluyum gerçekten güneşli olduğu için. Ama soğuk da yani. Trene bineceğim. Şimdi tren saatine bakayım bir. Almanya'da trene binmiştim ama buraya taşınalı ilk defa biniyorum. Böyle kulağımda Lehçe anonslar geliyormuş gibi ama Almanca farklı bir his. Olmazsa olmazımız. Evet, bağlandım artık. Trende olduğum için sesim biraz kötü geliyor ama düştüm ya. Nereye gidiyoruz? Lindau'ya gidiyoruz. Aslında bu ekiple Stuttgart'a gitmeyi düşünüyorduk. Hem orada tanıdıklarımız var vesaire. Ziyaret etmiş oluruz. Ama sonra dedik ki oraya her zaman gidebiliriz. Nereye gidelim? Böyle hepimiz su sever insanlar olduğumuz için, doğa sever insanlar olduğumuz için haritayı açtık ve hemen oradaki su birikintisi alttaki Lindau'yu gördük. <laughs> Dedik ki tamam, oraya gidelim. Şansımıza havada güneşli. Teşekkür ederiz Allah'ım gerçekten. Öyle yani, şimdi trendeyiz. Yaklaşık 2 saat tren yolculuğu. 1 saat kaldı. Şöyle <laughs> kremimiz. Sevdiğim bir arkadaşım hediye etmişti. Nerede? İnek sağardık, 1 litre süt çıkartırdı. Şu an trenin yokuş. Canı sıkıldı. Gel yani bu yolda 2 saat sür. Alplere doğru yaklaşıyormuşuz.
Benim arkadaşlarım bir de Tuğba'yı izliyor.
Aktarma yapıyoruz.
Bana diyorlar ki sen de vardın. <laughs> Evet.
Evet. Herkes bir gün ünlü olabilir. Bu opportunity'yi sağlayabilirim. Göster bakalım dijital kameranı. Arkadaşlar, Ceyda böyle ikinci el bir telefon almış.
Bakın arkadaşlar.
Bunun adaptörü var mı gerçekten sende ya? Dijital kamera gibi çekiyor. Ona o kadar para vermekten.
Arkadaşlar.
Oo. Biraz oksijen çarpılmasına tutulacağız. Şikayetçi miyiz? No. Böyle dolaplar var. Eşyalarımızı buraya koyacağız. Fazla olanları.
Ihre nächste Schiffsverbindung ist das Kursschiff nach 40 vom Platz Nummer 3.
Can geliyor. Klasik yani gerçekten. Deniz kıyısı tatil yerlerinin vazgeçilmez standları.
Bir yerde öffentliche WC.
Almanya'nın yanlış yerinde yaşıyoruz arkadaşlar. Böyle yerler de var. Almanya'ya gelin.
Bir sonraki doğum günü hediyeniz belli oldu.
Bence bu da çok güzel.
Kokuyor muyum? Nereden dönüyoruz sağdan?
Aa, buradan dönmemiz gerekiyor. Ah. Şimdi bir şeyler atıştırmak için. Burada daha güzel opsiyonlar var gibi.
Aynen, en azından
Şöyle sandviçler.
peynir, domates.
Selam söyle.
Selam söylüyor.
Bir Rathaus'u da gösterelim. Gerçi bu resim gibi görünüyor. Şimdi bir kahve molası verdik.
Ama sınıfta hoca açıyordu, birlikte izliyorduk derste.
Kahveden sonrasında deniz kenarına geçeceğiz.
Hoca şu an bir şey yok.
Orada çok güzel bir yer bulduk. Fotoğraf çekilmek için fotoğraf çekilmeye gideceğiz. Bu arada arkadaşlar bu tablo, arkamdaki iğrenç tablo.
Ben sana bir de mikrofon mu alsaydım?
Aa, muz. Arkadaki tablo çok çirkin görebiliyorsunuz. Ama kaç euro?
Neresi çirkin? Ben buraya bakınca hayatın anlamını görüyorum şahsen. Bir de uyuşu, uyumluyuz.
650 euroymuş. Ara sokaklar bayağı soğuk. Üzerimizi giydik. Şunu şöyle ne olduğunu tam bilmiyoruz. Şimdi bakacağız neymiş diye. Vay. Arkadaşlar bu arada bu bir ara hapishane olarak kullanılmış. Yani Rapunzel'in şatosu gibi bir hapishane. <laughs> Böyle bir yere de girdik. Harry Potter şeyleri var.
Böyle bir cosplay yeri var. Kostümlerin olduğu. Burayı da bizim için seccade sermişler. Anlatmaya gerek yok. Onun da kahveye ihtiyacı var. Artık gidelim. Ben burayı aşırı İtalya'daki Como Gölü'ne benzettim. Yani atmosferi vesaire vibe'ı çok benziyor. Ve Almanya'da böyle bir yer olmasına hala inanamıyorum gerçekten.
Fotoğraf. Bir sürü var. Yerim burası.
Burada oturacaksın. Kitap okuyacaksın. Müziğe ihtiyaç yok gerçekten. Dalga sesi eşliğinde. Her şey yüzüyor ben. Burada yüzüyor bile ya. Bir spot. Evet, yani telefon şarjım bir bu arada. Ve dönüş yolu. Şimdi iki aktarmayla tekrar döneceğiz. Var mı boşluk ya? Hı hı. Oksijen bizi yordu. <laughs> Çok iyi geldi bu arada. Şaka bir yana. Çok yoruldum gerçekten. Çok yürüdük çünkü. Aslında küçücük bir ada.
Küçük bir ada. Ama böyle bütün hepsinin etrafını dolaşmış olduk. Şimdi 2 saat kitap okuyup uyuyacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki vlogumuzda görüşmek üzere. Dikkat edin.